Üç.
Güzel bir mırlan balığımız geldi. Şahane. üç kilo altı yüz elli gram. Şimdi kılçıksız yapacağız. Bakalıyoruz mırlan. Tavuk balığı diyorlar. Evet, güzelce sırt kılçıklarını keseceğiz ipten. on parça haline getireceğiz. Bembeyaz bir eti var. Evet. Yumurtası. Ciğeri. Güzelce açıyoruz. Çocuklar için çok güzel bir balıktır. Kılçıksız börek gibi eti vardır.
Vay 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 vay, balığa bak be. Bizim çocukluğumuzun balığı. Bunu herkes temizleyemez böyle İsmail Bey'den başka. Benim diyen aşçı başılar temizleyemez.
Bravo İsmail. Bravo İsmail.
Oldu börek.
Evet.
Ver çocuğun önüne yesin patates.
Patates kızartması. Şahane. Evet, burada ara kılçıkları var. Bunları da alacağız. Kafa kısımlarında oluyor genellikle.
Kafayla kılçıktan da bir çorba yap.
Yanak etleri de var. Onları da çıkartalım. Kılçığını da yanına ilave ederiz. Bunlara da et var. Şimdi güzelce siyahını alacağız.
Evet, bunlar zarları. Zarlarını temizliyoruz güzelce. Balığın mide kısmı. Mideyi koruyan zarı. Bu da yumurtası. Şahane bir yumurtası var. Bunlar da balığın pirzolası. Güzelce kemikli ve etli kısımları. Kafa kısmı. Evet, bu şekilde. Gördüğünüz gibi kılçıksız oldu.